Değerli müminler, diğer halifelerimizden bir tanesi Hazreti Ömer. Onun halifeliği döneminde yaşanmış bir hadise. Hazreti Ömer bir mahkeme kuruyor. Mahkemenin kurulma sebebi de işte bir kişi bir adamı öldürmüş. Öldürdükten sonra da ölen kişinin ailesi şikayetçi oluyor. Şikayetçi olduktan sonra kısasa kısas öldüren kişi de ölmesi gerekiyor. Yani idam edilecek. Neyse, mahkeme kurulmuş. Mahkeme esnasında öldüren kişi, yani idam edilecek olan kişi Hazreti Ömer'e diyor ki, ya Ömer, bana diyor 3 gün müsaade et. Atımla beraber 3 günlük yola gideceğim. 3 gün sonra geleceğim. Ne yapmak istiyorsan et. İdam edebilirsin diyor. Çünkü evlatlarımı ben orada bıraktım. Evlatlarımı orada bıraktım. Ayrıldım. Evlatlarım beni bekliyor şu anda. Vedalaşmadım onlarla. Bana müsaade et. Tabii ki Hazreti Ömer diyor, ben seni nasıl bırakayım diyor. Mahkeme kuruldu. Her şey bitti. Sonuç belli. Sen gideceksin, belki gelme. 3 günlük yol diyorsun sen. Gittiğin zaman gelmeyeceksin. Ben sana nasıl güveneceğim diyor. Dikkat edin bakın. Ben sana diyor nasıl güveneceğim diyor. O tabii ki dindar, dini yaşayan kişilerden bir tanesi bir hata yapmış, insan öldürmüş. Şu ayeti kerimeyi okuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve evfu bil ahdi innel ahde kâne mes'ûle. Allah diyor Kur'an-ı Kerim'de verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü herkes verdiği sözden mesuldür, sorumludur. Allah diyor böyle emrediyor. Ben de diyor sözümü yerine getireceğim diyor. Sana karşı getireceğim diyor. Tabii ki ayeti kerime karşısına çıkınca Hazreti Ömer tamam diyor, ben sana müsaade edeyim ama diyor senin gelmemene karşılık bana bir kefil göstermen lazım burada. Birisi sana kefil olsun. Neyse sağına bakıyor Hazreti Ömer, var mı bu adama kefil olacak olan? Kimse çıkmıyor. Soluna bakıyor, var mı bu adama kefil olacak olan? Kimse çıkmıyor. İşte karşısına bakıyor, var mı bu adama kefil olacak olan? Kimse çıkmıyor derken en arka taraftan birisi el kaldırıyor. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in katibi Ebu Zer el-Gıfari parmak kaldırıyor, diyor ki, el kaldırıyor. Tabii ki o anda herkes şaşkın. Neden? Adam gelmezse o idam edilecek. Böyle bir şeye nasıl cüret edersin sen? Tamam diyor, sen kefilsen diyor, ben gönderiyorum diyor. Adam atına biniyor, toz duman gidiyor. Neyse bir gün geçiyor, adam meydanda yok. 2 gün geçiyor, adam yine meydanda yok. Üçüncü gün herkes artık adamın gittiği yönü izlemeye başlamışlar. Acaba gelecek mi? Ebu Zer el-Gıfari'nin de akrabaları, yakınları, herkes daha heyecanlı. Bir yandan ona kızıyorlar. Ya sen tanımadığın adama niye kefil oluyorsun? Bak idam sehpasına sen gideceksin. Neyine kefil oldun? Ses çıkarmıyor. Neyse öğlen oluyor, adam yok. İlkinin de oluyor, adam yok. Tam akşam ezanına yakın bir zamanda ileriden bir toz bulutu beliriyor. Bakıyorlar ki bir atlı geliyor. Atlı geliyor, adam şeye yaklaşıyor. Oradaki kurulmuş olan mahkemeye geliyor. Ya Ömer, ben huzurunuza geldim diyor.
Adam diyor ki, şimdi Hazreti Ömer de diyor bu sefer. Ya diyor, biz seni diyor gönderdik. 3 günlük yola gittin. Adam kendi ayağıyla 3 günlük yoldan gelip de idam sehpası için gelir mi diyor ya. Sen hangi akla ziyan geri geldin? Dikkat edin bakın. Adam orada bir söz söylüyor. Diyor ki, Müslümanlar arasında söz veriyorlar, sözünde durmuyorlar demesinler diye ben döndüm ya Ömer diyor. Dikkat edin de, kıymetli cemaat. Müslümanlar söz veriyorlar, söz verdikleri halde sözlerini tutmuyorlar demesinler diye geri döndüm diyor. Düşünceyi nasıl bir düşünce idrak edebiliyor musunuz? Daha sonra tabii ki o sahneyi yaşayan o maktulün ailesi bu sefer onlar devreye giriyorlar. Ya Ömer, biz davamızdan vazgeçtik. Ömer şaşırıyor. Ya sizin diyor babanızı öldürdü bu. Hayırdır, niye davanızdan vazgeçtiniz? Bu gördüğümüz sahneye karşılık Müslümanlar arasında merhamet kalmadı demesinler diye biz vazgeçtik diyor. Dikkat edin. Birisi adam gibi sözünde durdu. O sözünde durmanın karşılığında diğeri alacağı kan davası, alacağı kandan vazgeçti sırf merhamet gösterebilmek için. Ve ondan sonra Ebu Zer el-Gıfari'ye dönüyorlar tabii ki. Ya Ebu Zer el-Gıfari, sen niye herkes burada, kimse sahiplenmedi, sen niye sahiplendin, sen niye kefil oldun? Bu adam gelmeseydi biz seni idam edecektik. O da diyor ki, Müslümanlar arasında güven kalmamış demesinler diye ben oldum diyor. Ben sahip çıktım diyor. Dikkat edin. Söz vermek, merhamet ve güven. Peki şimdi kendimizi bir kıyaslayalım. Kendimize bu soruları soralım. Ne kadar merhametliyiz? Ne kadar söz verdiğimizde sözümüzde duruyoruz? Ahde vefa gösterme konusunda. Dikkat edin, ayet-i kerimede söylemiyor mu? Ayet-i kerimede ne dedi? Ahdinize sahip çıkın. Bu nedir? Emirdir. Söz verdiyseniz sözünüzü tutacaksınız. Esnafsan şu gün işi yetiştireceğim dediysen o işi yetiştireceksin. Veya borcum var. 3 gün sonra borcumu ödeyeceğim. 3 gün sürmeyecek o borç. Müslüman kimliği taşıyorsan o borç 3 gün sürmeyecek. 4. güne sarkmayacak. Karşındaki insanı mahcup etmeyeceksin. Mağdur etmeyeceksin. Verdiğimiz sözlerde duracağız. Bugün şöyle bir düşünün bakalım. Düne yıllarca mesela Suriyeli kardeşlerimiz burada. Cemaatimizin içerisinde de var. Ülkelerinden göçüp buraya gelmek zorunda kaldılar. Denizlerin sahillerinde bebekler kendilerinin canlarını teslim ettiler. Bazıları gitsin ülkemizden, defolsunlar dediler. Ne oldu? Allah nasip etti. Kendi ülkeleri refaha ulaştı. Şu anda kendi istekleriyle dönüyorlar ve çok güzel bizim hakkımızda, Türkler hakkında cümleler sarf ediyorlar. Bize sahip çıktılar diyorlar.
Ve hükümet de çok güzel bir planlama yaptı. İsteyen dönebilir. Süre verdi. 3 seferlik bir aşamalı bir şekilde süre verdi. Güzel bir çalışma yaptı. Git dedi oraya, işini ayarla, evini ayarla. Çünkü her taraf harabe. Bugün Filistin'e baktığımız zaman biz Filistin'e ne kadar sahip çıkabiliyoruz? Bir yemek vermeye kalkıyoruz orada, bir şekilde dostlarımız var. Tencereler havalarda uçuşuyor. Bir tas yemek alabilmek için yok ellerinde şu anda. İçeriye yiyecek gıda sokamıyorsun. İçeride var, ne varsa onlarla yaşamak zorundalar. Ve çocuklar şu anda donarak ölüyorlar. Peki biz ne yapıyoruz? Bizim merhametimiz nerede kaldı? Allah bunun hesabını bize soracak. Hani Allah bunun hesabını bize soracak. Bugün ama Filistin, ama Suriye. Yani bugün o işte hapishane devamlı gündeme geliyor. Yani şöyle bir düşünün bakalım ya. Geçen arkadaşım bir tanesi o hapishaneye gidiyor, içeriye giriyor. Üzerinde kalın bir tane mont var. Yelek var, başında kapşon var. Daha birinci kata girdiğimizde diyor, birinci kata girdiğimizde biz burada donuyoruz diyor. Katlara indikçe bir de orada şu şartı koymuşlar. Bir pantolon bir gömlekten başka bir şey olmayacak üzerinde. İçeride pres makinesi. Pres makinesinde insanları preslemişler, yok etmişler. Ondan sonra aside atmışlar. Peki hangi Müslümanlık bu? Yani oranın yönetimi Müslüman mıydı? İslam mıydı? Biz Peygamberimizin İslam'ını anlatıyoruz. Nasıl? Ve bu zamanda İslam kimliğiyle ortada gezenlerin İslam'ı biz nasıl kabul edeceğiz onların İslamlığını, Müslümanlığını? Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Rabbim bizlere yardımcı olsun. Rabbim bizlere yardımcı olsun. Bizi güçlü kılsın, bizi kuvvetli kılsın ki biz etrafımıza faydalı olalım. Şimdi önümüzdeki hafta nasip olursa vizeyi bekliyorum şu anda. Çıktığımı haftaya cuma bir başka kardeşimiz olur burada. Nijerya'ya gideceğiz nasip olursa, bir katarak ameliyatlarımız var, su kuyusu var. Orada bir mescit yaptırıyoruz. Hepsini bir çalışma çerçevesinde devam ettireceğiz. Şimdi o bölgede ne diyorlar biliyor musunuz? İnsanlar, İngilizler, Fransızlar, Amerikalılar, her şey, bütün ülkeler bir yerlere girmiş, halkın madenlerini, içeride ne kadar kıymetli şey varsa hepsini sömürmüş. Halka bir şey bırakmamışlar. Oradaki insanlar ne diyor biliyor musunuz? Karşılıksız veren bir Allah, bir de Türkler. Yani oraya giden kardeşlerimiz karşılıksız dağıtıyorlar. Karşılıksız dağıttıkları için de insanlarda bu yaygınlaşmış artık. Rabbim bizleri o şuurda yaşamayı nasip eylesin inşallah.